Canlarını teker teker almalı. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Minyonlar harekete geçti.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. En zevkli kısmı bu. Yolumu kendim açacağım. Nasılmış? Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler. Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o. Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten. Bu iş silah ve yetenekle çözülür. Kimse hızıma yetişemez. Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim. Bay bay. Başlayalım. Düşmanım da bol, bıçağım da.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek. Hissetmeyeceksin bile.
Tehlike.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Bay bay. Uzun sürmeyecek. Arkadaş edinmeye gelmedim. Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Saldırı altında.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Altında.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Beni durduramazsın. Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek. Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yalanları del geç. Örtünün ötesine.
Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim.
Orta kule saldırı altında.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Rüzgarımı hisset.
Bay bay. Güzel hareket oldu.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir. Akılları varsa benden korkarlar.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Koru beni.
En zevkli kısmı bu. Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler. Uzun sürmeyecek. Düşmanım da bol, bıçağım da.
Ya yalanları del geç.
Hissetmeyeceksin bile.
Saklanacak yer yok. Bir son daha.
Yolumu kendim açacağım. Nasıl da huzurlusun.
Takım büyülü grubu katletti. İlk kule yerle bir oldu.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Kimse hızıma yetişemez. Bay bay. Yolumu kendim açacağım. Kaçmalıydın. Arkadaş edinmeye gelmedim. Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Gel de yakala.
Bay bay. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Diyordun, ne oldu? Büyü iyidir. Çelik daha iyidir. Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Açtın. Buraya kadar.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Tehlike.
Beni durduramazlar.
Takımından biri katledildi.
İstiyorlarsa denesinler.
Alt kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Kaderini kabullen.
Bay bay.
Koru beni.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı.
Ayak uydur.
Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Geri çekil. Kule başla.
İşim. Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim.
Destan yazdın. Takımından biri katledildi.
Bay bay. Sön. Büyü iyidir. Çelik daha iyidir. Kaçmalıydın. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Gözünü açık tut.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür. Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Saklanacak yer yok.
Noktası var. Benim hedefim de o. Hissetmeyeceksin bile. Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Ruhunu çıkar.
Seni koruyacağım. Kimse hızıma yetişemez.
Saklanacak yer başlamadı.
Düşmanım da bol, bıçağım. Uzun sürmeyecek.
Çocuk oyuncağı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. En zevkli kısmı bu.
Takımından biri katledildi.
Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim. Arkadaş edinmeye gelmedim. En zevkli kısmı bu.
Hadi bakalım.
Yolumu kendim açacağım. Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Saklanacak yer bir son.
Barona saldır. Tehlike.
Bay bay.
Korkma gel.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Rakip üçte bir rakibi katledildi. Takımından biri katledildi.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Aman vermiyor.
Saklanacak yer yok.
Bay bay. Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Örtünün ötesine.
Başlayalım.
Aman vermiyorsun.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Bay bay.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Tehlike.
Fırtına!
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Kışın yeni ayı. Kışın
Yolumu kendim açacağım.
Saklanacak yer yok.
Bay bay. Ayak uydur.